Herkese hayırlı akşamlar diyelim. Biraz sonra akşam olacak. Öncelikle bütün İslam aleminin Mevlüt Kandili mübarek olsun. Bu domates 22 Eylül Ekim tarihli köy domatesi. Bu domatesde DOĞUBEY organik gübreyi kullandım. Burası köy domatesi. Bunlar biberlerimiz. Biberler Ekim'de ektik. Bu domatesler de aynı tarihte ekildi. Aynı gübre kullanıldı. Maşallah şuna bak. Üçüncü dölü gösterdi şu anda. Üçüncü çiçekte. Üçüncü salkım bu. Bu domatesin cinsi değişik. Gel kızım buraya. Gel. Bu domatesler de askar. Bu domates askar domates. Herhangi başka bir gübre kullanmadık, sıvı. Kullandığımız sıvı gübre. DOĞUBEY gübresi kullandık. Ben burada tabanda gübre atmadım. Aynı zamanda bu kalınlığa bak. Köklendirici hiç salmadım. Ya domates ektiğimizde bandırmanın haricinde kökünü erime ilacıyla beraber bandırmanın haricinde bu domatese köklendirici vermedik. Bir sefer dengeli verdim. Dengeliyle DOĞUBEY gübresi kullandık. Başka herhangi bir gübre kullanmadık. Domatesimizin durumu bu. Herkese tavsiye ederiz. Herkes videoyu izlesin, baksın. Hoşuna giderse kullansın. Ben hoşuma gitti. 2 yıldır kullanıyorum ben.